Hanımefendiler, beyefendiler, Zuhal Topal'la Yemekteyiz de sezonun büyük finaline bir gün kala heyecan dorukta. Bugün ta Ankara'dan gelen ve yorumlarıyla masalarda vites arttıran direksiyon öğretmeni Malatyalı yarışmacımız Merve ile beraberiz. Merveciğim hoş geldin.
Hoş bulduk Gürbüz.
Ya Merveciğim bu ne güzellik.
Teşekkür ederim Gürbüz. O sizin güzelliğiniz.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Merveciğim önce seni bir tanıyalım.
Gürbüz, ben otuz dört yaşındayım. Aslen Malatyalıyım. Ankara'dan katıldım ama yarışmaya. E, direksiyon öğretmeniyim. E,
Çok önemli bir mesleğin var. Zorlukları ne?
çok sabır gerektiren bir meslek aslında. Ben de sabırlıyım. Bir sıkıntı yok. Benim için kolay bir meslek.
Kaç yıldır direksiyon öğretmenisin?
on yıldır.
Epey tecrübelisin. Peki yarışmaya katılmaya nasıl karar verdin?
Bu yarışmaya katılmaya aslında e, yine bir aile topla aile yemeğindeydik. Bir akşam yemeğinde kardeşlerim, ablamlar falan vardı. Onlar yurt dışından falan gelmişlerdi. E, diğer ablamın da el lezzeti çok iyidir. Genelde evde sadece benim ve diğer ablamın el lezzeti iyidir. Bu yüzden e, aramızda bir yarışma gibi yaptık. Dedik ki hadi biz ikimiz yarışalım. Aile fertlerimize böyle puan versinler bize. Tabii en çok benim yemeğim beğenildi. Ve yarışma, o yarışmada da ben birinci oldum. Keza şu anda da burada birinci olmaya geldim.
İddialısın yani.
Çok iddialıyım çünkü üç gündür yediğim, gördüğüm menüler, yediğim yemekler o kadar lezzetli, hepsi vasat durumdaydı. Bugün ilk defa davet sofrasında güzel bir menüyle çıkacağım karşılarına ve onları mutlu bir şekilde yolcu edeceğim.
O zaman hadi bize menünü say lütfen.
Gürbüz, patates, öncelikle çorba olarak patates çorbası, ara sıcağında el açması ıspanaklı börek yapıyorum. Börek, el açması hem de. Kimseden doğru düzgün el açması göremiyorum. Ustayı da gördük, Muhammed Ali Bey'i. Yani hiç, e, baktı lahmacun yap, güya usta ama lahmacun yapmaya çalıştı ama beceremedi. İncecik olacak, el açması olacak, çok lezzetli olacak, çok beğenecekler. Ee, yanına e, İzmir'den getirttirdim. Yanına taze börülce yapacağım. Zeytinyağlı, soslu harika bir şey. Ee, onun yanına yoğurtlu e, semizotu e, mezesi yapacağım. Keza o da muhteşem olacak. Hem fresh olacak Gürbüz hem de soğuk, hani sıcak aylarda şu an yaza girdik. O freşlik verecek aynı zamanda.
Peki ana yemeğin ne?
E, Malatya usulü analı kızlı yemeği yapacağım. Bizim orada çok meşakkatli bir yemektir Gürbüz. Ee, özel insanlara yapılır, özel misafirlere yapılır. Sizler de bizim için özel olduğunuz için ben size özel misafirlerim olarak onu yapacağım.
Salata
Közlenmiş biberli cevizli roka salatası yapacağım.
ve tatlı.
Ee, tatlı tabii ki e, kaymak eşliğinde e, cevizli e, ceviz rüyası.
Bravo! Hemen markete gidelim mi?
Evet, hadi gidelim.
Koş Merve koş!
Merve Hanım'ın menüsü çok zor bir menü değil. Benim menümün yanından bile geçemez. Kaç gündür çok iddialı konuşuyordu. Bu menüyle karşıma çıktı. Kendine yazık etti.
Menüyü bütün olarak baktığımızda işte analı kızlı yemeğinden e, yemeğini ayrı koyarsak basit, kolay öyle bir menü.
Menüsü bence basit. Ee, sadece bir el açması ıspanaklı böreği var. O da zaten kaç günden beri tutturdu el açması el açması diye. O yüzden el açması böreğine belki el emeği olarak görebilirim, o kadar.
Merve Hanım çok risk taşımayan bir menü seçmiş. Çok böyle kolay da demeyelim de orta derecede bir menü seçmiş kendi çapında. Kendine yakışan gibi bir menü seçmiş aslında. İddialıyım demişti, son gülen iyi güler demişti. Ama bu menüyle de kendini belli etti. Umarım masasında sunumuyla da yemeğiyle de lezzetiyle de görüşeceğiz kendisiyle masada.
Hadi alışverişe başlayalım.
Ve marketteyiz. Neyle başlıyoruz?
Patateslerimizi alalım öncelikle.
Merveciğim, heyecanlı mısın?
Hiç heyecanlı değilim Gürbüz. Hiç heyecanlı değilim hem de.
Bu arada yeni markette ikinci günümüz. Diğer market bir süre kapandığı için artık bu markette alışveriş yapacağız.
Daha verimli olacak. Bana da şans getirsin.
Bugün şans senden yana olsun.
İnşallah. Zaten benden yana olsun. Başkasından yana olmasın.
İddialı mısın?
Tabii ki iddialıyım. Şu üçüncü günden sonra yani iddialıyım tabii.
Patates soğanın ardından manav reyonundaki diğer eksiklerini tamamlamaya çalışıyor yarışmacımız.
Bunun yarısını alamaz mıyız Ala?
Ya yoğurtlu semizotu için iki tane semizotu çok değil mi?
Aslında bir tane de yine ben sadece ucu, şeylerini alacağım. Yapraklarını alacağım Gürbüz, o yüzden.
Bir tane yeter sanki. Ama sen yedek olsun diyorsan al tabii.
Yani fazladan evet gerek yok. Zaten hemen soluyor bunlar.
Yarışmacımız manav reyonundaki diğer eksiklerini de hızla arabasına atıp markete giriş yapıyor.
Evet şimdi buradan nohut bakacağım.
Nohudu nerede kullanacaksın?
Analı kızlının içerisine kullanacağım sosunu. Ama şimdi ben bunu bir tane alayım. Haşlayacağım ama e, ne olur ne olmaz bir tane de konserve alayım Gürbüz.
Ya bence konserveyi kullanma.
Elimden geleni yapacağım ama ne olur ne olmaz diye garanti alıyorum ben sadece.
O un çok değil mi ya?
Baktım da e, bir saniye.
Bak üstte daha az olanlar var.
Şunu alayım yeterli.
Yarışmacımız hızla listesindeki eksikleri arabasına atıp tamamlamaya çalışıyor. Tereyağı alacak mısın?
Tereyağı alacağım.
Tereyağı diğer tarafta.
Tereyağını burada alayım. Gürbüz burada böyle gördüm tereyağı. Sanki buradaki tereyağı daha güzel.
Merhaba Mustafa Usta. Hoş geldiniz.
Merhaba. Ee, tereyağı değil mi?
Evet.
Tamam. Bir, bir tereyağı, yarım, bir, bir kilo kadar yakın alayım. Onu hatta alayım öylece.
Tamam. Tamamdır. Buyurun.
Tereyağımızı aldık. Gelmişken etini de söyle istersen.
Ee, Mustafa Bey, e, bana bir kilo e, yağsız kıyma, yarım kilo da yağlı kıyma verir misiniz rica etsem?
Tamam. Tamamdır. Hazırlıyorum.
Teşekkür ederiz Mustafa Usta. Hadi devam edelim.
Merve Hanım sürekli zaten birilerinin tekrarıyla hareket ediyor. E, masada kendini savunabileceğini düşünmüyorum. E, savunursa da bilmeden savunabilir, o kadar. Merve Hanım masada kendini savunamaz, hep birilerinin etkisinin altında kalıyor zaten.
Yoğurdun ve sütün ardından içeceklerini de alan yarışmacımız listesindeki diğer eksikleri tamamlamaya çalışıyor.
Şuradan baharatları da bakayım ben. Pul biber alacağım.
Tarçın alacağım. Ee, nane alacağım. Tatlı biber alacağım.
Baharatı da aldık. Alışveriş bitti mi?
Şu an e, yumurta alacağım bir de. on beş yumurta var mıydı Gürbüz? Bakayım bir. Onluk da olur, on beş. Hatta şunu alayım. Çok fazla almamıza gerek yok. Öyle bana yeter.
Her şey tamam mı?
Tamamdır. Bitti.
Bütün eksikleri hızla tamamladık. Artık kasaya geçiş yapabiliriz.
Evet, alışverişimiz şimdi bitti. Şimdi kasaya bunları koyalım.
Ürünlerini kasadan geçiren yarışmacımız ödemesini yaparak alışverişini tamamlıyor.
Ne kadar tuttu benim malzemelerim?
İki bin sekiz yüz yetmiş dört lira yetmiş kuruş.
Tamam, buradan alın. Tamam, o zaman biz malzemelerimizi alıp gidiyoruz.
Üstünü ben alırım. Hadi gidelim.
Gürbüz, ben hazırım işte.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Gürbüz.
Yine çok şıksın. Şöyle bir bakayım sana. Şortunla çok sportifsin. Ya bir sürü şey getirmişsin.
Evet, her şeyimi, tencerelerimi, tabaklarımı, bardaklarımı İzmir'den börülce getirttirdim. Malatya bulgurundan analı kızlığını getirdim. İzmir börülcesi böyle göstereyim. Hepsini İzmir'den getirdim. Sonra Malatya bulguru getirttirdim.
Bakalım hemen. Bu ne bulguru?
Bu Malatya'nın özel bulguru. Değirmenden özellikle eğit- yani öğüttürdükten sonra aldım. Taze getirirsin, taze olsun.
Peki bu ne?
Bu da keza aynı şekilde. Bu da unlu bulgur diyoruz. Meşhur böyle Malatya'nın. O da köftemin içine girecek bir harç.
Neyle başlıyoruz?
Önce masamızı o zaman yapalım. Yok, önce nohutumuzu haşlayalım. Sonra masamızı halledelim.
O zaman üç.
İki, bir, başla.
Süren başladı.
Ee, düdüklü tencere.
İlk olarak yöresel Malatya usulü analı kızlı yemeği için nohutların üzerine su eklenip düdüklü tencerede haşlanmaya bırakılıyor.